StartupTeknoloji kahvaltıyı bir şekilde çok güzel bir noktaya getirdi.
Paylaşarak büyütmeye inanan birisiyim ben. Umarım bu yaygınlaşır.
Bütün paydaşların bu kahvaltı organizasyonuna elinden geldiğince katılmasını tavsiye ediyorum.
Ekosistemde yer almaya devam etmeliyiz, birbirimizi desteklemeliyiz. Bu yüzden size de ayrıca teşekkür etmek isterim.
Bu tarz etkinliklerin kesinlikle daha da artması lazım. Bu ekosistem için gerekli.
Hafta sonu tatil günü olmasına rağmen tüm ekosistemi bir araya getirmişsiniz. Çok kıymetli insanlarla tanıştık.
Aralardaki network alanları, zamanları çok esnek kullanılıyor bence.
Ekosistemi bir araya getirmek konusunda Startup Teknoloji'ye gerçekten teşekkür ederiz.
StartupTeknolojiyi takip etmeyi unutmayın.